Bayhan, bir şansa ihtiyacım var dedin. O şansı veriyorum. Sana, kendime, ikimize. Ne düşünüyorsun Bayhan?
Asaf, neden susuyorsun? Onu görmeye can atıyordum. Bak işte karşında duruyor. Biliyor musun Asaf? Allah herkese aşkı nasip etmiyor. Aşkı bulanlar çok şanslı. Sen de o şanslılardansın Asaf. Allah sana bunu nasip etti.
Evet abi. Hayatta gerçekten bana bir şey vermek istiyorsan o zaman lütfen. Zoya gibi bir yenge ver. Lütfen abi. Şimdi evet de ona lütfen. Lütfen.
Aşkın tam karşında Asaf. Daha neyi bekliyorsun? Hadi durma. Evet de ona.
Yengemin nasıl olduğunu biliyorsunuz. Odasına girmeye ne gerek vardı söyler misin?
Abi biz onun odasını ne yapalım ki? Öyle kıyameti kopardı ki sanki odasında elmaslar, inciler saklıyor. Bağırıp çağırdı bizi. Ne diyeceğim ki sana? Gerçekten abi bir gün yengemin adında evcil bir mandam olacak.
<laughs> Hümeyra, Nüshet aptalın tekidir. Saçma sapan konuşur. Lütfen. Ona takılma, tamam mı?
Evet, evet.
Takılmam. Ama o manda çok kötü hisseder kesin.
Nüzhet, bence çok haklısın. Ben de aynı şeyi düşünüyordum. Onu hiç sevmiyorum. Kötü hissetmediniz değil mi? Yengeniz için öyle konuşunca. Ah, o zaman tamam. Biliyor musunuz? Onunla tanıştığım zaman çok gıcık olmuştum, çok. Tanrım. Tıpkı vampire benziyor. Ve çok konuşuyor. Çok geveze bir kadın. Onu sonsuza kadar susturmak istiyorum. Hem de sonsuza kadar. O çok şeytan biri. Kimse onun kadar şeytan olamaz. Evet, öyle. Duydunuz işte, bence kimse onun kadar şeytan olamaz.
Abla sen çok haklısın. Biliyor musun? Ona bir ders vermeliyiz.
Ona nasıl bir ders vereceğimi çok iyi biliyorum ben.
Necma, abini içeri götür ve güzelce hazırla. Bu evliliği daha fazla ertelemek istemiyorum. Hocam, biraz bekleyin lütfen.
Önemli değil.
Tamam. Git hadi. Gitmeden önce oğlumun düğün yemeğini yemelisin.
Rengin solmuş Tenvir. Ama merak etme. Ben hayalet değilim. Hala hayattayım. Sana söylemiştim. Kesin sayı atacağım dedim. Tecrübeli bir oyuncu olduğunu sanıyorsun. Hı? Ama şunu sakın unutma Tenvir. Gerçek aşkın önünde en iyi, en tecrübeli oyuncular bile yenilgiyi tatmak zorunda. İsteseydim Bayhan'a senin hakkında gerçeği söyleyebilirdim. Ama Bayhan'ın çocukluk arkadaşı Tanu'nun bu kadar aşağılık, bu kadar pislik olduğunu bilsin istemedim. Artık onun incinmesini istemiyorum. Güvenliğin ve iyiliğin için pılını pırtını toplayıp buradan gitmen gerek. Bayhan gerçeği öğrenip seni buradan kovmadan önce git Tenvir. Beni iyice anladın mı?
Ne oluyor Jamie? Sanki bana dargın gibisin.
Aslında Tanu, iyi ki geldin. Seninle konuşmak istediğim bir konu var. Belki de sen bunu çok tuhaf buluyorsundur. Tanu, kaderin Zoya'yı sonsuza kadar benden aldığını düşündüm. Ama kader bir şans daha verdi. Ve onu kaybetmek istemiyorum. Ama Tanu, o gece bizim aramızda yaşananlar...
Jamie, o gece olanları unut, tamam mı? O gecenin birkaç dakikası arkadaşlığımızın üstünde değil Jamie. Ve Ajmer'de arkadaşımın gözünde Zoya'ya olan aşkını gördüm. Beni sakın düşünme Jamie. Ben yaşarım. Ben sadece seni mutlu görmek istiyorum. Zaten hayatımı yalnız yaşadım.
Bundan sonra da öyle olacak. Sadece seni mutlu görmek istiyorum. Hepsi bu. Biz bir şekilde yaşarız.
Biz mi?
Ah!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.